Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bertu. Bugün sizlerle birlikte benim arkadaşım olan 4 tane YouTuber'ı inceleyeceğiz. Yavaş yavaş etmek isterim. Kanalımıza abone olmayı, eğer like atmadığınız aşağıdan like atabilirsiniz. Şimdi bir dakika kamerayı ayarlayalım. Tamam. İlk olan Yasuto Gaming. Benim arkadaşım bu. İsmi zaten Yasin. Buradan belli oluyor. 50 abonesi var. Hatta abone olalım biz. Benim arkadaşlarım onlar. Böyle kanalları var. Hatta böyle ana ekranına gidelim. Adamın dipleri yazıyor. Adamın dipleri. Yani burada takip etmeniz, bir dakika. Yani burada takip etmeniz gerekenler Bert Oyunda 1907. Bu benim eski kanalım arkadaşlar. 40 tane abonem vardı. Yani bu beni tanıdığını kanıtlıyor yani. Neyse, bu kanalda böyle, buna abone olmanızı tavsiye ediyorum. Diğeri olan Prof Gamer. 37 abonesi var. 4 tane video yüklemiş. Kötü durum. Orada çok tipsiz olmuş biliyorum. Kuzenle Square oynadık. İlk vlogumuz 4 YouTuber saklambaç oynadık yazıyor. Saçlarımı kestirdim yazıyor. 4 videoyla 32 37 abone gayet güzel. Hatta biz de abone olalım. 38 olsun bu. Gayet güzel bir arkadaşımız. Bunu da abone olmanızı tavsiye ediyorum. Minecraft'ı çözmüş adam. Aynen. Burada Minecraft'ı çözmüş adam var. Bir abonesi var ama yani benim tanıdığım bir arkadaşım YouTube kanalı kurdu. 3 video attı ama kanalı pek başarılı değil yani. Onu da abone olalım. Tamam. 2 aboneye yükselmiş oldu. Neyse. Beğenilen videoları zaten çoğu Halil söyletmez. Neyse, diğer ve en sonki olan Onur Aga. Ben bu Onur Aga ile bayağı yakından arkadaşım. Tekrar buna abone olalım. Ben niye arkadaşlarıma abone olmadım bilmiyorum. Şimdi bunun 2 videosu var. Ben bunları izleyelim. Hadi bakalım. Açtık. İzleyelim. Bu arada bu introsu, bir intro yapmış, onu paylaşmış. Başladı. Diğerini izlemeyeceğim çünkü uzun bir şey olur. Neyse, bu videonun da böyle sonuna geldik. Çok kısa bir video oldu. Kusura bakmayın onun için. Neyse. <laughs> Biraz saçmaladım. Böyle bir video oldu. Umarım bunları atmamı beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.